Merhaba arkadaşlar, bu videoda vektörlerin nokta çarpımını işleyeceğiz. İç çarpım veya skaler çarpımı olarak da bilinir. İngilizcesi de dot product'tır. Evet, iki tane vektör belirleyelim. Biri A vektörü olsun, biri de B vektörü olsun. Ben bu videoda vektörlerin üstüne şapka koyacağım. Onların boylarını gösterdiğim zaman da vektör işareti görmeyeceksiniz. Yani A'nın boyu dediğim zaman bunu göreceksiniz. Mutlak değer işaretini koymayacağım. A'yı AX virgül AY şeklinde tarif edeceğim. B'yi de BX virgül BY cinsinde tarif edeceğim. A ve B vektörlerini nokta çarpıma sokarsanız bunların nokta çarpımı şu şekildedir. AX AY nokta BX BY o da eşittir. Ne yapılıyor biliyor musunuz? X'leri X'lerle çarpıyorsunuz. Y'leri Y'lerle çarpıyorsunuz ve topluyorsunuz. AX BX artı AY BY. Bu ifade bize A vektörünün B vektörü üzerine yaptığı iz düşümü uzaklığını verme noktasında fayda sağlar arkadaşlar. Bunun nasıl gerçekleştiğini videonun ilerisinde göstereceğim. Bir özelliği daha var bunun. Mesela siz A ile A'yı nokta çarpımına sokarsanız, yani bir vektörü kendisiyle nokta çarpımına soktuğunuzda AX AY yine AX AY arada nokta var eşittir. A, x'leri x'lerle y'leri y'lerle çarparsanız AX AX artı bx AY AY elde edersiniz. Ve bu da AX kare artı AY'nin karesidir. Şimdi şuradaki ifadeye bakarsanız A vektörü AX virgül AY olarak tanımlanmış ya. Ben A vektörünün boyunu AX kare artı AY karenin karekökü şeklinde bulurum değil mi? Öyleyse Pisagor teoreminden bu şekilde buluyorduk. Öyleyse benim nokta çarpımım olan ifade bana A kareyi vermiş oldu değil mi? Bir vektörün kendisiyle iç çarpımı onun karesine eşitmiş o zaman. Bunu şu şekilde de yazabiliriz. A vektörünün karesi A vektörünün boyuna eşit. Evet, devam edelim. Bu A ve B vektörlerini çizelim. Aynı noktadan başlayacak şekilde. Evet, bu A vektörümüz olsun. A vektörü eşittir AX, AY idi. B vektörümüz de BX, BY idi. Bunların ikisinin arasındaki açıya da ben alfa diyeceğim. Evet, A'nın B'ye iz düşümü. A'nın B'ye iz düşümü. İz düşümü demek şu demek. A vektörünün B'ye ne kadarlık bir parçası düşüyor? Ne kadarlık bir parçası düşüyor? Şu şekilde görürsünüz. Bundan buna bir dikme inersiniz. Şurası dik olmak üzere. İşte şuradaki bölge A'nın B'ye iz düşümüdür. Biz buna C diyelim, tamam mı? Bu boya. Buradaki boyumuz C olsun.
C boyunu ben kosinüs cinsinden yazabilirim A'nın boyunu. Burası A'nın boyu. A çarpı kosinüs alfa değil mi? Kos alfa ile çarparsam C'yi elde ederim. Sin alfa ile çarparsam da şuradaki dikmenin uzunluğunu elde ederim ki o şu an bana lazım bir şey değil. Böylece C'nin boyunu A kos alfa cinsinden elde ettim. Elimde bu açı yoksa, iki vektörün bilgileri varsa ben bu açıyı bu vektörler cinsinden bulabilirim. Nasıl mı bulurum? Bu iki vektörü birleştiren bir çizgi çizeceğim. Diyelim ki buradaki çizgi bir vektör olsun. Ne vektörü olsun? Sıkıyorum. B'den A'ya vektör olsun. Yani BA vektörü. BA vektörü nasıl ifade edilir? A eksi B diye ifade edilir. A vektöründen B vektörünün çıkarılmış halidir. Bunu daha açık bir şekilde aşağıda ifade edelim. A eksi B vektörü eşittir. Neye eşit olacak? AX virgül AY eksi BX virgül BY'ye eşit olacak. Böylece AX eksi BX virgül AY virgül AY eksi BY'ye. Ben bunun boyunu istersem mecburen burada şu ifadeyi kullanacağım, mutlak değer ifadesini. A eksi B'nin boyunun karesini isteyeyim. Boyu deyince karekökünü almak durumunda kalıyor mu? Şimdi karekök işaretiyle uğraşmayayım. Evet, x ifadesi şu, y ifadesi de bu ya. Bu x'ler, bu y'ler. Hani x kare artı y kare yapacağımız için ax bx'in karesi artı ay by'nin parantez karesi şeklinde yazarım. Bu ifadenin boyunu ay b vektörler cinsinden hesaplayabildiğim için bu bilinen bir boy. B'nin boyu da biliniyor. A'nın boyu da biliniyor. Bu üçü biliniyorsa siz şöyle bir şey yaparsınız. Burası U ise, burası V ise diyelim ki burası da W, şurası da alfa. Kosinüs teoremini uygulayabilirsiniz. U kare artı V kare eksi 2UV cos alfa eşittir W'nun karesi şeklinde ifade edilir. Ney? Kosinüs teoremi. Bu ifadeyi bizim kendi üçgenimize şey yapacağız. A, B ve A eksi B'nin boyu olacak şekilde. A eksi B'nin boyunu aşağıda yazdık. Şimdi biz şu şekilde bir eşitlik kuracağız. Benzeterekten A kare artı B kare eksi 2AB kosinüs alfa o da eşittir A eksi B'nin parantez karesine, o da eşittir. Değil mi? Buranın boyu A eksi B ya. A eksi B'nin mutlak değeri. O da eşittir neydi? A x eksi bx'in parantez karesi artı ay eksi by'nin parantez karesine. İşlemi yürütmeye devam edersek, bakın bu parantez karesi açılımıdır. Neydi? A artı B'nin parantez karesinin açılımı A kare artı B kare artı 2AB idi. A eksi B'nin parantez karesinin açılımı A kare eksi, pardon, A kare artı B kare eksi 2AB idi. A eksi B ile A eksi B'yi çarpıp parantez içine dağıtırsanız şuradaki ifadenin çıktığını görebilirsiniz. Velhasılı şuradaki ifade AX kare artı BX kare eksi 2ax bx artı ay kare artı by kare eksi 2ay by şeklinde yazılır. Ve bu da neye eşitti? A kare artı b kare eksi 2ab cos alfaya eşitti. Buraya a kare artı b kare yazmak yerine a kare artı b kareyi de ax by cinsinden yazabiliriz, değil mi? Nasıl yazabiliriz? Bunun koordinatları ax'e ay idi. Bununki bx'e by idi. O zaman a eşittir a kare eşittir ax kare artı ay karedir. B kare eşittir bx kare artı by karedir, değil mi Pisagor'dan? Dik düşey eksenlere yapılan bileşenlerin karelerinin toplamıdır. Bunları yerine koyduğumuz zaman da ax kare artı ay kare artı bx kare artı by kare ifadelerini elde ederiz. Bakın burada ax var. Burada ax var. Burada ax'in karesi yani. Ay'nin karesi var. Ay'nin karesi var. Bx'in karesi, by'nin karesi. Bu ifadelerin hepsi gider arkadaşlar. Geriye kalan ifadeler ise buradaki eksi ve buradaki iki tane terimdir. Bunları da aşağı yazdığımız zaman eksi 2ab kosinüs alfa eşittir eksi 2 parantezinde ax bx ya da eksi 2 parantezine almayayım. Ax bx eksi 2 ay by'dir. Buradaki eksi 2 ile buradaki eksi 2'lerin hepsi gider. Yani eksi 2 parantezine alsaydım da işte eksi 2'ler yine gidecekti. O zaman AB kosinüs alfa eşittir AX BX artı AY BY olarak yazılırdı. Eşitliğin sağ tarafındaki ifadenin, yani şu ifadenin size tanıdık gelmesi muhtemel. En başa gittiğimizde gördüğümüz şu ifadeyle aynı ifade ki bu ifade neye eşitti? Nasıl tanımlanmıştı? A ile B'nin iç çarpımı olarak tanımlanmıştı. Öyleyse ben buraya A vektörü nokta B vektörü yazabilirim. Böylece kosinüs alfa değerini, aslında bizim aradığımız değer sırf kosinüs alfa değeri değil. Kosinüs alfayı da bulacağız ama istediğimiz değer C değeriydi ki o A kos alfa şeklinde bulunabiliyordu. Yani istediğimiz şey iz düşümü uzunluğuydu. İstediğimiz şey A kos alfa ise A kos alfa o da C'ye eşit. C eşittir A kos alfayı vektörün bilinen şeyleri cinsinden, bilinen verilen şeyler cinsinden bu şekilde bulabiliriz. Pardon, B'ye böleceğiz. Kos alfayı da A vektörü çarpı B vektörü bölü A vektörünün boyu ile B vektörünün boyunun çarpımı şeklinde de yazabiliriz. İç çarpımlar bölü boylar. Bizden C uzaklığını değil de buradaki C boyutunu değil de mesela şu bir vektör olsaydı, yani B ile aynı yönlü ama C boyutunda bir vektör olan C vektörü istenseydi ki bu vektör iz düşümü uzunluğu değil iz düşümü vektörüdür. C vektörü. İz düşümü vektörünü isteseydi A'nın B'ye iz düşümü vektörü. Onu nasıl bulacaktık?
Şimdi burada C vektörünün B vektörü üstünde duran bir vektör olduğunu, dolayısıyla B vektörünün bir skaler katı olduğunu görebilirsiniz. Yani C'yi ben B'nin K sabitiyle çarpılmış şekli olduğunu söyleyebilirim. Yani bu K sabiti birden küçük bir değer olacak şu anki durumda. Öyleyse eğer C'nin boyu da K çarpı B'nin boyuna eşit olacaktır esasında. Her iki tarafı birbirine oranlarsak, şuraya bir kesir çizgisi çekersek, C vektörünün boyuna oranıyla B vektörünün kendi boyuna oranı eşittir. Çünkü K'nın K'ya bölümü 1'dir. Bu da birim vektöre eşittir. Öyleyse C vektörünü C boyu çarpı B vektörünün B'ye oranı şeklinde yazabiliriz, değil mi? Birim vektörü bulduğumuza göre bir şeyin birim vektörle boyunun çarpımı o vektöre eşit olacağından dolayı, yani C çarpı atıyorum birim vektöre biz U dersek, U vektörü ile C vektörünün çarpımı C'ye eşit olacağından dolayı o yöndeki birim vektörü biz B vektörünün kendi boyuna oranı şeklinde de yazabiliriz. Böylece bilinen şeyler cinsinden C ifadesinde A çarpı B, A ile B'nin iç çarpımı bölü B şeklinde bulduğumuzdan dolayı C vektörünü C çarpı U vektörü, o da eşittir C çarpı B'nin kendisine oranı, o da eşittir C'yi yerine koyarsak A çarpı B bölü B çarpı B vektörü bölü B, o da eşittir A ile B'nin iç çarpımı çarpı B kare çarpı B vektörü. Buradaki ifadeyi biraz daha ilerletirsek şu B kare ifadesini B kare eşittir B'nin kendisiyle iç çarpımı şeklinde yazabiliyorduk hatırlarsanız. Nereden yazabiliyorduk? Şurada söylemiştim. Bir şeyin kendiyle iç çarpımı onun karesine eşittir. Boyunun karesine. Böylece burasının tamamı skaler olacaktır. Bir sayı verecektir. Çünkü iç çarpım sayıdır. Sonra vektörle çarpıyoruz. O vektör de işte B vektörü. Böylece C vektörünü bildiğimiz ifadeler cinsinden A ve B vektörleri cinsinden ifade etmiş olduk. Ve bu vektör neydi? A'nın B'ye iz düşümü vektörüydü. Şu ana kadar yaptığımız tüm çözümü de toplu şekilde bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.